Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yunus Emre Metin Ali. Bugün harika bir ekiple karşınızdayız arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Şimdi biz bugün zehirli jelibon oynuyoruz.
Bunu oynayacağız.
Ama çok harika bir ekibimiz var.
Evet, seyircilerimiz var. <laughs>
Seyircilerimiz ve konuklarımız ve kuzenlerimiz.
Evet.
Arkadaşlar İklimay, Zeynep, Betül, Zehra Betül.
Zeynep, Zehra.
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 Şimdi biz birlikte oynayacağız. Yunus Emre sen orada sen hakemlik yapacaksın aslında sen.
Moderatör. <laughs> Tamam.
Metin Ali ve İklimay oynayacak. Zehra Betül ve Zeynep de seyirci olacak. Zeynep, Zehra Betül oyuncağını gösterir misin?
O benim oyuncağım.
Senin oyuncağın mı?
Evet.
Bakayım. Oo, çok tatlıymış. Süper.
Yiyebiliyorsun oğlum.
Hadi şimdi Yunus Emre. Hadi bakalım.
Evet, şimdi bantlar nerede?
Al. Ne yapacağım biliyor musun?
Göz bantları nerede?
Yok yok. Anneciğim göz bandına gerek yok.
Ya bakmıyorum.
Tamam.
Metin arkasını dönsün, İklimay seçsin. İklimay arkasını dönsün, Metin Ali seçsin. Tamam mı anneciğim?
Tamam. O zaman.
Hadi bakalım. Dikkat et, bakmasın bak.
He Metin baba he.
Metin Ali, hadi İklimay seç.
Seç.
Metin Ali, şşş.
Bu?
İklimay sen seç.
Seç.
Metin Ali, Yunus Emre sen oraya bak. Hadi İklimay. Tamam, İklimay seçti.
Tamam.
Şimdi İklimay sen arkanı dön.
Şimdi kapat sen arkana.
Hangisi?
Tamam.
Lütfen yalama lütfen. Hangisi?
Tamam hadi.
Tamam, evet.
<laughs>
Şimdi İklimay dönebilirsin. Zehirli jelibonu ilk yiyen eleniyor, tamam mı?
Şimdi önce kimle başlayalım?
Heh. İklimay'a ver seçsin.
Ben seç.
Hadi bakalım. İklimay. Oo, alabilirsin.
Hoppa.
Metin, Metin. Hangisini aldın?
Değiş.
Az kalsın gidecektin Metin Ali var ya.
Seç.
Hadi İklimay. Hadi bakalım Metin Ali seçsin seç.
Seç bakalım.
Hadi Metin, Metin. Metin bir de yanıyormuşsun direkt. Oo, süper olur ya.
Şöyle bir içgüdüleri şey yapalım.
Söyle hadi bakalım. Timsahlar, jelibonlar, yılanlar. Oo, alkış. Yine ölmedin. Yine yanmadın.
Hop.
Evet İklimay. Hadi bakalım. Zeynep, jelibon ister misin?
Bunu aldım.
Zehirli jelibonu bulabilir misin?
Evet. Evet.
Sen de bir tane seçsene Zeynep hadi. Aa.
Abo, bu baştan gitti.
Buldu.
Baştan gitti.
Zeyno. Zeyno onu yerine bırak.
<laughs>
Tamam, tamam. Artık bir şey söylemek istemiyorum Yunus Emre.
Baştan gitti.
Şimdi hadi bakalım.
Ben de yok, dur dur, bu değil, bu değil.
Oo, kırmızı timsah. Kırmızı timsah geliyor. Hadi Metin Ali, hadi.
Tamam, bunu seçtim ya.
Hadi bakalım, yine ölmedin.
Zor bela.
Bakalım kim yanacak ilk. Hadi İklimay, hadi İklimay. İklimay, İklimay. Oo, İklimay da ucuz kurtuldu.
Bir düşün.
Hadi bakalım. Metin Ali, bana bak. Düşünmeden de alabilirsin. <laughs> Düşünmeden de al.
Pek bir işe yaramıyor zaten.
Bakayım. Sen var iyice yılanlara sardın ha.
Niye?
Bilmem.
Bak seç. Biraz düşün.
İklimay hadi bak. İklimay biraz düşün. Bak yanarsın.
Evet. Çok stratejik.
Evet.
Tam 12'den vurman lazım. Yoksa ölürsün.
Ben olsam sarı yıldızı alırım.
Evet çünkü az kalınca ölme ihtimalin yükseliyor. Hadi bakalım İklimay.
Hadi hadi hadi. <laughs> Seçebilirsin. Oo, ucuz kurtuldu.
Oo, zor bela.
Bir şey diyebilir miyim? Ben zehirli jelibonu buldum.
Buldun mu? Ama almadım.
Almıyorum.
Ben de
<laughs> Tamam, bilmiyorum artık.
aldım.
Zor bela.
Metin Ali de gitti. Hadi bakalım sıra sıra.
Hoppa.
Haydi İklimay.
Tamam, yaşıyor.
Hadi hadi Metin.
Yok.
Metin Ali.
Yine zor bela.
Aa, var ya Metin Ali iyi
Ben de buldum. Ben de buldum çünkü.
Metin çok şansa gidiyor şu an.
gidiyorsun ha. Metin gerçekten çok şanslı bir şekilde gidiyor şu anda.
Yaşıyor. Hop. Yaşıyorsun. Bak.
Şu anda kaç tane kaldı?
%33.3. <laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim ama söylemeyeceğim. İklimay oyna. <laughs> Devam söylemeyeceğim.
Niye ki?
Çok az kaldı çünkü o yüzden bir şey söylemek istemiyorum.
Hangisini alsam acaba?
Hadi bakalım.
İki tanesi, ikisinden birini alacak çünkü bir tanesi onun.
%33,444 ihtimal var. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Zaten İklimay alırsa otomatikman Metin Ali yanıyor.
Ama öyle bir şey var. Ben o zaman hayır eşitlik.
Hadi dur ama
Aa, eğer doğruyu bulursa Metin yanıyor.
evet şu anda İklimay doğruyu alırsa
Aha. Şu an zaten bir tanesi senin kendini
Hayır
bir tane
biliyorsun.
eşit oluyor. Belki ben bulacaktım. Ben olsam bulurdum.
hadi
Hayır.
Metin he.
İklimay seç. İklimay.
%50 ihtimal.
Yes!
Kaybetti ya. Fare zehrini
İklimay bak.
Buydu onunki değil mi?
yedi.
Buydu.
Evet.
Onunki buydu.
Bak.
İklimay sen şunu seçseydin zaten Metin Ali kendikini alamayacağına göre direkt seninkini alıp ölecekti.
Seninkini alıp ölecekti. Aga be.
Arkadaşlar çok güzel bir videomuzun daha sonuna geldik. İklimay ve Metin Ali.
Mükemmel strateji uyguladılar.
Evet, Metin Ali bayağı bir strateji uyguladı ama yine
Metin bir hilal taktiğiyle gitmeye çalıştı şöyle. <laughs>
şöyle bir temizledi ortalığı. Evet arkadaşlar, harika ekibimizle bir videonun daha sonuna geldik.
Biraz daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Metin, kapı.
Ha, kanalıma.
<laughs>
<laughs>
Kanalıma.
Arkadaşlar İklimay da kanalına abone olmanızı istiyor.
Evet, kanalımın adı İklimay.
Evet. Evet, onun kanalı da var. Ona da abone olabilirsiniz.
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup
Abone olup like
Like atmayı
like atmayı
atmayı unutmayın.
unutmayın.
unutmuyorsunuz.
Ve görüşmek
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Göster bebeğini son olarak. Hadi Betül, o da el sallasın. Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz.
Zeynep, görüşelim mi?
Hı hı.
Hadi el salla, bay bay yap arkadaşlara.
Görüşürüz.
Görüşürüz.